Sağ ol kardeş. Sağ ol.
Rica ederim.
Şey Memoli'ye söyleyin de akşam eve geç kalmasın, olur mu? Ee, hadi dikkatli kullanın arabayı.
Tamam söyleriz.
Hadi. Heh.
Ne yapıyorsun abicim sen ya?
Bilmem ki.
Şu eriğe dalma işini çok iyi düşündüm biliyor musun Berk?
Ben dört yaşından beri her Mayıs ayının ortasında böyle bir saldırı düzenlerim bizim arka bahçedeki erik ağaçlarına Melek.
Dört yaşından beri mi?
Hı. Gerçi bir keresinde yedi yaşında filandım galiba. Böyle ağacın en tepesinden aşağı düşünce annem iki yıl erik ağaçlarına dalmayı bana yasaklamıştı.
Ağacın en tepesinden düştüğün için mi?
Merak etme canım. Daha sonra annem sahalara dönmeme izin verdi tabii.
Sağlara mı?
Yani ağaçlara demek istedim.
<laughs> E peki sen böyle ağacın en tepesinden düşünce sana bir şey olmadı mı?
Hmm. Allah'tan kafa üstü düştüm de böyle kolum bacağım kırmadım canım.
Ne? Kafanın üstüne mi düştün?
Hmm. Benim kafam biraz serttir biliyor musun? Onun için hiçbir şey olmadı Melek.
Ha, anladım.
Sen de tuz ister misin?
Hı, istiyorum. Berk. Berk.
Efendim Melek.
Bu kadar yeter herhalde.
Bence yetmez.
Nasıl?
İzin verirsen biraz daha gözlerini seyredebilir miyim?
Ne?
Kuyruğum olsa şu an sallardım biliyor musun Melek?
Kuyruğun olsa mı? E, yok Berk'cim, ben bu kadar tuz yeter demek istedim.
Tuz mu?
<laughs>
Hah, tuzu unuttuk görüyor musun?
Ya unuttuk sahiden de. E, şey... Ben senin polis akademisi sınavını kazanmana çok sevindim biliyor musun Berk?
Ciddi mi söylüyorsun?
Hı hı, ciddi söylüyorum.
Gerçi daha önceki yedi sınavdan da çıkınca artık hiç ümidim kalmamıştı ama bu defa nasıl olduysa oldu işte. Kazanıverdim birden.
Yok, bence sen bu sınavı çok daha önce de kazanabilirdin ama demek ki o zamanlar kendine yeterince güvenmiyormuşsun.
Ya da o zaman sen bu apartmana taşınmadığın için, daha seni tanımadığım için kazanamamışımdır Melek.
Nasıl?
Sen olmasan ben bu sınavı kazanamazdım Melek.
E, yok, ben ne yaptım ki canım?
O kadar çok şey yaptın ki, o kadar çok şey.
E, neyse ben gideyim artık. Biliyorsun yarın iki tane sınavım var.
İnşallah ben de sana şans getiririm.
Şans mı?
Yani yarınki sınavdan bahsediyorum.
Ha tamam inşallah. E, şey erikler için tekrar teşekkür ederim.
Heh, al bunlar da senin olsun. Ders çalışırken yersin.
Aa, e, ama dur sana hiç kalmayacak.
Olsun. Ben nasıl olsa birazdan dalacağım yine eriğe.
Yine mi dalacaksın?
Hı hı. Hala tepelerde kaldı biraz da. Gidip onları da indirmezsem aşağı bütün gece arkamdan ağlarlar biliyor musun?
Peki o zaman dikkatli ol, düşme sakın, tamam mı?
Merak etme düşmem.
Rambo. E, Rambo.
O kadın polis.
Kadın polis mi?
Ee, ya bir keresinde Zeynep abla da benim gibi Memoli abim kıyafetini giyip göreve çıkmıştı da.
Göreve mi çıkmıştı?
Yok yok Rambo, onlar Memoli abinin değildi.
Hı, Memoli abim değil miydi?
Yok, onlar benim için özel olarak yaptırılmıştı.
Yapma ya. Sen de amma şanslıymışsın ha.
Üzülme Berk, akademiden mezun olunca senin de öyle üniformaların olacak nasıl olsa.
Tabii.
Doğru ya. Görüyor musun Zeynep abla? Ne kadar da akıllı melek.
<laughs> Görüyorum, görmez miyim hiç? <laughs>
Neyse ben artık gideyim.
Tamam.
Sonra görüşürüz Rambo'cum.
Ne?
E, aman Berk'cim yani.
Neyse izin veriyorum. Sen de bana Rambo diyebilirsin istersen.
Yok böyle iyi. Ben sana sadece Berk demeye devam edeyim.
Sen bilirsin. Ama dilediğin zaman söyle, kırılmam.
Tamam. Hoşça kalın.
Hoşça kal Melekciğim. <laughs> Berk'cim. Ne öyle? Apartman arası sohbetler, erik yemeler. İşi bayağı ilerletmişsiniz ha? Rambo.
Yılmadan ve durmadan çalışıyoruz herhalde Zeynep abla.
Evet. Çalış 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 tabii. Çalışmak her zaman iyidir. Neyse ben de Belgin ablaya çıkıyorum, bakalım evde mi?
Dur bir saniye. Ben bir bakayım evde mi değil mi haber vereyim sana, tamam mı?
Nasıl yani?
Evet evde mi Zeynep abla? Çıkabilirsin.
Sen bunu nasıl... Neyse vazgeçtim sormaktan, biraz korktum çünkü. Hatta ben gideyim en iyisi. <clears throat> Kal sağlıcakla, görüşmek üzere.
Neyse hava kararmadan ben de eriye dalayım bari.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.